Maçına başlıyoruz. Takım böyle. Türkiye milli takımını seçtim ben. Şimdi maç yapacağız ama takım benim zaten, kimseyi değiştirmeyeceğim.
Maça hoş geldiniz.
İnşallah kazanırız.
Taraftarlar oyunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyor görünüyor.
Evet, başlıyoruz. Hakem başlatırsa tabii. Ama bunlar da öbürleri. Dostluk maç.
Bugün konuk takımın ilk 11'i bu.
Bizim takım 5-2.
İşte ilk düdük.
Pas verdim Güler'e. Güler. Arda Güler.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Kardeş kurtaramadı. Beni ezdi ezdi.
Harika top. Kare pas.
Ne oluyor lan? Ne oldu ki?
Birebir de iyi oynuyor.
Abi
İleri doğru gönderiyor.
hayır, hayır.
Defansın arkasına geçebilir. Ara pasını iletiyor.
Bak
Bir fırsat. Oo, harika bir kurtarış.
ya.
Geriye doğru biraz pasif bir pas. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Pas verecek alan arıyor. Öne doğru vuruyor.
Yıldız, Yıldız.
Zamanında müdahale.
Yıldız koş, Yıldız koş, Yıldız koş, yardım.
Seçeneklerine bakıyor.
Yardım koş. Yardım Yıldız'ım, Yıldız, Yıldız. Kenan Yıldız'ım benim ya. Buradan bir tane yaptırabilirsin. Çok seviyorum ya. Sen kime hava atıyorsun lan? Golcü kime hava atıyorsun?
Harika şut.
Futbolcu. Hayır.
İleri doğru gönderiyor. Güzel bilek hareketleri.
Belki
Topu ileriye taşıyor. Ara pas. Oyunu çok güzel okuyor.
daha demin 14 numarayla 14 numara karşı karşıya geldi arkadaşlar.
Bir olsun o zaman.
İncelikle oynadı.
Arkadaşlar bir olsun, bizim olsun.
Güzel bilek hareketleri.
Lan bu neydi? Taktım adamı onu da.
Sert bir şut.
Diye bir lambur yaptım ama olmadı.
Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Ben ona evim de kurtarırım. Affedersin de.
Güzel bir ara pası. Zamanında müdahale.
Bunları almam keşke. Aa! Şuradan bir tane yolladık.
Uzun oynadı.
Orada sen niye buradasın?
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Ya.
İşte ilk 45 dakikanın sonu.
Ya. Yoksa kaybedebiliriz.
Şu anda ikinci yarı başlıyor. Ara pası deniyor.
Aldık. Aa, Burak çıktı ya.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Arda Güler. Buradan. Hop uçu. Arda Güler. Hakan Çalhanoğlu burada.
Seçeneklerine bakıyor.
10 numara nerede? Valla 10 numara adam ya. Hoppa. Hoppa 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 hoppa.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Yıldız.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Tamam.
Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. İyi bir ara pası.
O kötü bir arabasıyla.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hop devam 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 devam.
Seçeneklerine bakıyor. Güzel bir uzun pas. Sert bir şut. Muhteşem bir gol.
Yıldız. Yıldız. Arkadaşlar Yıldız'ın mükemmel golü de 1-0 önde. Vurdu ve gol tam 90 satmış. Özel altta daha vakit geride kalır.
İşte top gidiyor.
Ananı. O için golü atamıyor rica edebilir miyim? Topu rica edebilir miyim? Adam geldi lan. Koş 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 koş.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ben koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Murdur murdur murdur.
Uzun pas.
Yıldıza geliyor, yıldıza geliyor inşallah.
Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar.
Zamanında müdahale.
Buradan bir hepinizi şaşırtış. Koşuş çok güzel bir
Pas verecek alan arıyor.
Kalksana.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Derine doğru gönderiyor. Güzel blok.
Şapır.
Bir şans.
Ya bu ne ya? Allah kahretsin.
Güzel kurtardı.
Ya atlamana gerek yok. Onu kalede ben olsam ben bile kurtarırım ya.
Nokta atışı pas.
Kaleci kalesini kurtarmıyor, ben bile kurtarırım.
Kare pas. Bir ara pası denemesi. Serbest bırakıldı. Ara pası gönderiyor.
Yedim. Oğlum yedim.
Güzel bilek hareketleri. Oo, iyi kurtarış. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
1-0 yendik arkadaşlar. 1-0 1 1 1.
Her ne kadar çok zor bir galibiyet olsa da sonuç buna değdi.
1-0. Göster. Evet arkadaşlar, başka bir futbol videosunda görüşmek üzere. Ama başka hangi oyunu yükleyip oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.